Merhabalar Ayten Hanım.
Merhabalar.
Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de çok hoş geldiniz.
Gaziantep programında bizi ağırladığınız için, misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Şimdi bir kadın girişimci olarak varlığınız önemli. Hem şehir adına hem programımız adına.
Evet. Evet.
Öncelikle bu girişimcilik hikayeniz nasıl başladı? Bu lezzeti öne çıkararak böyle bir mekan açma fikri nasıl oluştu? Onu paylaşalım.
Tabii ki. Kömbe aslında Orta Kafkaslardan gelen bir yemek kültürü. Unutulmaya yüz tutmuş ama ben bunu kendi yorumumla, reçetemle hazırlıyordum. 21 yıldır yaparım.
Hı hı.
Etrafımda sizin gibi değerli insanlar, konuklar, arkadaşlarım çok beğendiler. Aslında 37 yaşında 3 çocuk annesi, evli bir bayanım. Ön muhasebe işi yapıyorum 12 yıldır. Lakin 6 aydır ben bunu ek iş olarak hem 8-6 muhasebecilik yaparak hem de evden ek iş olarak akşamları teslimata çıkarak yaptığım bu lezzeti bir mekana dönüştürmeye karar verdim ve ilk adımımı attım diyorum. Kesinlikle başardım demiyorum. Önce kendime inanarak çıktığım bu yolda sizlerin de tüm destekçilerim bana destek oldular sağ olsunlar.
Hı hı.
Bu şekilde bir mekan açma girişiminde bulundum.
İlk ve teksiniz bu lezzet adıyla, değil mi?
Aynen, Gaziantep'te ilklerin mekanı diyorum.
Hı hı.
İlaveten de bir annenin başarı hikayesi diyorum.
Hikayesi. Evet.
Çünkü çok emek verdim. Tamamen emeğin en alttan beri hissedilerek düşünün.
Hı hı. Hı hı. Aynen. Biz de bu emeği ekran taşımanın keyfini yaşıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Dolayısıyla hikayenizin yanı sıra bu lezzetlerin öyküsü de çok değerli.
Evet, mutlaka.
Çeşitleri neler? Kaç çeşit yapıyorsunuz? Bu arada belirtelim. Kömbenin bütün emeği size ait. Evet.
Aynen öyle. Kaliteyi bozmamak adına sadece ben çıkarıyorum kömbeyi. Ben şöyle söyleyeyim, günde 100 tepsi çıkarmaktansa 50 tepsi çıkarmayı tercih ediyorum. Kaliteden ödün vermiyorum.
Hı hı.
Tek tip çalışıyorum.
Hı hı.
Hemen en orijinalinden başlıyorum kömbenin. En orijinali kavurmalıyla başlanmıştır.
Hı hı.
Çok eskilere dayalı bir lezzettir. Esas orijinal ismi gömmedir.
Evet.
Gömülerek pişirilir çünkü iki saç ortasına. Biz biraz daha modern isim bulmuşuz, kömbe demişiz. Kavurmalımız var, patlıcanlımız var. Gaziantep'in olmazsa olmazıdır patlıcan. Patatesli, kıymalı, yine karışık spesiyellerimiz var. Peynirli, ıspanaklı, pırasalı diye çeşitlendiriyoruz. Böylece 8 çeşidimiz mevcuttur.
Nasıl hazırlanıyor?
Hamuru çok özel bir reçete. Patenti bana ait, <laughs> hayır.
Vermiyorsunuz sırrını.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs>
Çok özel bir reçeteyle hazırlıyorum hamurunu. Kavurmalıyı bonfile süzme etten kullanıyorum. Etlerimiz günlük, taze ve erkek kuzu etini tercih ediyoruz. Hem kömbe çeşitlerimizin içerisinde hem diğer et yemeklerimizde. Bu şekilde hazırlıyoruz. Tabii ki patlıcanlımızı ayrı hazırlıyoruz. İç harcını, patatesliği ayrı. Hepsinin iç harcı değişiyor.
Değişiyor.
Evet.
Kaç kattan oluşuyor?
O da şöyle, yine kat sayısını içinin harcı belirliyor. Yani kavurmalıyı hemen söyleyeceğim. 9 kattan hazırlıyorum.
Hı hı.
Sadece hamur katmanı ama patatesli 7 kattan hazırlıyorum.
Aynen öyle. İçeriğine göre değişiyor. Ne kadar sürede ve nasıl bir ateşte, nerede pişiyor?
Aynen. Ateş aslında 1 saat çünkü çok özel bir hamur. Baklava gibi düşünün bunu. Kesinlikle diğer kömbelerle karıştırmayın. 1 saat sürede ateşin en serin yerinde, böyle en sakin yerinde kendi, ha, aynen yavaş yavaş kendi haline bırakıyoruz aslında.
Yavaş yavaş. Nasıl bir fırında pişiyor?
Taş fırında pişiyor ve çok kısık ateşte pişiyor.
Kısık ateşte, harlı ateşten uzak bir tarafta, köşede böyle küs küs pişiyor.
Aynen. Aynen, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle, doğrudur.
<laughs> En çok hangi çeşidi beğenildi peki?
En çok esnaf kesimimiz kavurmalı.
Evet.
Bütün genele hitap edersek kıymalı.
Hı, aynen.
Ama patlıcanlı çok beğenildi.
Çok beğeniliyor.
Aynen çok beğenildi.
Hı hı. Tabii kömbeyle bitmiyor lezzetlerimiz.
Evet.
Bunun yanı sıra neler sunuyoruz?
Onun yanı sıra etin her halinin yorumu diyorum toprak tepsilerde, yine taş fırında. Kalem pirzolamız var. Yine mumbar dolmamız var ama şöyle bir ayrıcalığı var benim mumbar dolmamın.
Farkı?
Farkı içi etli ve özel bir sosla toprak tepside taş fırında pişiriyorum.
Evet, özel.
Aynen, aynen özel bir sos.
Hem pişimi hem hazırlanışı özel.
Aynen özel.
Bunun dışında çorbalarımız, salatalarımız, tatlarımız neler var?
Hemen şöyle söyleyeyim, yine özel bir başlangıç sunuyorum misafirlerime. Şifa kaynağı diyorum. Hele de böyle bir zorlu bir dönemde, virüsle mücadelemizde kemik suyu, ilikli kemik suyuyla özel bir sosla bağlıyoruz.
Dönemde.
İçinde arpacık, soğan, sarımsak ve havucumuz da var. Limon ya da nar ekşisi tercihe göre değişiyor. Başlangıcımızı kemik suyuyla yapıyoruz. Yine Hatay'a özgü mezelerimiz hummus, abaganmuş, mütebbelimiz var, cacığımız var, yine tablacı salatası, köz soğanımız ve kullandığım bütün salatadaki soslarım nar ekşisi doğal ev yapımı.
Kendi yapımınız, aynen, bu da çok değerli.
Aynen öyle.
Tatlımızda kabak tatlısı öne çıkıyor.
Evet, kabak tatlımız bu da yine Gaziantep'te bir ilk. Gaziantep zaten tatlılarıyla meşhur, baklavasıyla ama ben şerbetli tatlı bir farkındalık yaratmak istedim.
Öne çıkıyor baklavasıyla, katmeriyle.
Şerbetli tatlının yerine ben dedim bir tane sebze tatlısı neden olmasın. Çıtır kabak tatlısını tercih ettim ve bu şekilde yorumladım.
Aynen. İçecek olarak neler sunuyoruz? Bütün soğuk, sıcak.
Bütün soğuk meşrubatlarımız var. Sıcak çay, kahve servisimiz mevcut.
Kahveniz çok güzeldi bu arada.
Çok teşekkür ederim.
İşte çekimden önce çok beğendim.
Çok sağ olun. Afiyet olsun.
Hı hı.
Bütün ayranımız açık ya da kapalı her şekilde mevcuttur.
Tabii bu lezzetler göz kamaştırıcı. Soframız çok şık ve çok güzel gözüküyor ama mekanımız da bir o kadar şık ve güzel.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu tasarımı nasıl oluşturdunuz?
Teşekkür ederim teveccühünüz.
Ne kadarlık bir alan, kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz?
260 metrekarelik bir alanımızda 60 kişilik misafirlerimiz için ayarladık. Aslında ben 100 kişilik de yapabilirdim ama bu süreçte ben biraz sosyal mesafe kurallarına da uyarak biraz seyrek misafirlerimiz daha Rahat etsin istedim. Kendilerini ev ortamında hissetsin istedim.
Hı hı. Hı hı.
Zaten biraz da ev ortamında aslında huzur veren bir mekan yaptım.
Bir ortam ama böyle sanki Çiniler, Selçuklu mimarisi, Osmanlı böyle.
Aynen Osmanlı'dan böyle Osmanlı'nın o huzur veren ortamını sağlamak istedim.
Evet. Ortamını sağlamak, koltuklardan masalara kadar yansımış bu.
Butik bir şekilde. Evet. Çok teşekkür ederim.
Tabii tüm bunları yaparken ekip çok önemli. Sizin öncülüğünde kaç kişilik bir ekiple nasıl bir iş bölümü var?
Mutlaka. 9 kişilik bir ekibimiz var. Aslında biz burada bir aileyiz. Kesinlikle çalışan patron yok. Hepimiz kardeş, aile şeklinde çalışıyoruz. Ön yüzde salon kısmımızda 4 kişimiz var. Salon şefimizin eşliğinde. Mutfak kısmımızda ve usta şeflerimiz var. Yine yardımcılarımız var. Toplam 9 kişiyiz.
Aynen öyle. Gün kaçta başlıyor? Akşam kaça kadar bu lezzetlerle buluşuluyor?
Haftanın 7 günü sabah 8, akşam 10 arası biz kesintisiz hizmet veriyoruz.
Hizmet. Nerelerden kimler geldi buraya bu lezzetleri tatmaya ve yorumlar ne oldu?
Yorumlar çok olumlu. Açılışımızı Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi eşliğinde.
Ve sevgili Fat desteği çok girişimcilere sevgilerimizi iletelim.
Desteği çok, özellikle kadın girişimcilere büyük destek sağladı kendisi sağ olsun.
Evet. Destek veriyor, evet. Biz
Onun dışında iş adamları, Cüneyt Asan Hocam, kendisi etin piri profesörü, buradan saygılar gönderiyorum kendisine. Künefan Coşkun Yağcı kardeşim, Kaburgacı Yaşar Ustam ve nice saymakla bitiremeyeceğim kardeşlerimiz.
Adana Yaşar Usta değil mi?
Aynen öyle, kendisi de orada.
Kendisine misafir oldum.
Evet.
Gerçekten ilgisi, misafirini karşılaması çok özeldi.
Evet, evet.
Eğer izlerse bizi buradan ben de sevgimi iletiyorum kendisine.
Sevgiler, saygılar gönderiyorum.
Yorumlardan en çok peki ne oldu? Kömbe mi öne çıktı? Bunun yanı sıra eti de çok sever Antepliler.
Kömbe. Mutlaka etin yorumu zaten usta şefi Mehmet Bakırtaş'a ait.
Mehmet Bey çok yetenekli genç bir şef.
Aynen öyle ama burası bir kömbeci.
Evet.
Benim diğer adım kömbeciydi.
Hı hı.
Antep'te beni kömbeci diye herkes tanır. Ama burası bir kömbeci olduğu için benim aldığım bütün olumlu tepkiler hepsi kömbe yönünde.
Zaten markanızın adı da oradan çıkıyor.
Kömbehan.
Aynen.
Aynen öyle. Kömbehan. Bu şekilde.
Aynen öyle. İlerisi için hedeflerimiz var mı? Çok iyi bir başlangıç yaptık ama emin adımlarla ilerliyoruz.
Mutlaka. Mutlaka.
Neydi? Öngörümüz ne? Planlarımız arasında ne var?
Şöyle kaliteyi bozmadan 81 ile ve dünyaya kömbeyi tanıtmak ve duyurmak, kömbehan olmak.
Peki bu oluşumu internet üzerinden, sosyal medyadan da takip edebilirler mi, inceleyebilirler mi?
Tabii ki, tabii ki.
Bu başarı hikayenize ortak olabilirler mi?
Tabii ki mutlaka örnek dahi alabilirler diyorum. <laughs> Bir annenin başarı hikayesi Kömbehan.
Instagram hesabım Kömbe Han Restoran olarak geçiyor.
Hı hı.
Face hesabım da Kömbeci Ayten Birim.
O öyle geçiyor, oralardan inceleyebilirler.
Evet.
Şimdi her şey bir yana sevgili Ayten Birim, bir kadın girişimci olarak bu programdaki varlığınız genç kadın girişimcilere de aslında cesaret verecek.
Evet.
Dolayısıyla kendi hayalleri peşinde koşan, bir işler yapmak isteyen, üretmek isteyen kadın girişimcilerimize neler önerirsiniz?
Evet.
Nasıl bir süreçten geçsinler, nelere sahip olsunlar?
Öncelikle inanmalılar. Azim. Ben aslında 4 tane bir seçenekle ilerledim. Tabii ki bunları seçeneği açarsak tabii ki bir sürü engeller, manialar çıkıyor önümüze mutlaka ama en önemlisi emek, azim, sabır ve cesaret diyorum ben.
Hı hı, hı hı.
Öncelikle hiç kimse inanmasa siz kendinize inanın ve ben tabii ki her insanın inanarak başarıya ulaşacağına inanıyorum. Lakin kadınlar kendine inandığı müddetçe başaramayacağı hiçbir alan yoktur diyorum.
Bir şey kesinlikle. Hem yetenekliler, hem sabırlılar, hem cesurlar.
Aynen.
Bence kadın girişimcilerin varlığı ve iş dünyasındaki temsiliyetlerinin artması ülke açısından da çok önemli gerçekten.
Evet. Mutlaka, mutlaka.
Hı hı.
Ben hani Kömbe Han bir annenin başarı hikayesi derken gerçekten bir hikayesi olan Kömbe Han olduğu için söylüyorum. Hiç kolay değildi. 8-6 muhasebe işi yaparken özel bir firmada gece saat 4'e kadar kömbe açmak.
Nasıl açıyorsunuz? Onu atladım bu arada. El açımı mı? Makineden geçiyor mu?
Hayır, kesinlikle el açımı eğer ki çoklu bir sipariş olmazsa hamuru dahi elimde yoğuruyorum. Ekibim görüyor.
Hı hı.
Tamamen ürünlerim doğal muhayyer. Unum değirmenden alıyorum. Zeytinyağı kendi mahsulümüz. Etimiz birinci sınıf erkek kuzu eti ve el açması.
Özelliği ne olmalı yufkasının? İnce mi, orta kalınlıkta mı? Onun bir şeyi var mıdır?
Orta kalınlıkta, çok ince tamamen dağılıyor.
Hı hı.
Kalın da bu görüntüyü vermiyor, iyi pişmiyor.
Hı hı. İyi pişmiyor, vermiyor. İyi yakalamak. O zaman o el becerisiyle ilgili bunun bir eğitimi var mıdır bilemiyorum.
Çok umarım olur çünkü teknik işi mutlaka, mutlaka vermek isterim.
Vermek ister misiniz eğitimde?
Tamamen teknik işi aslında kömbe deyince bir tepsi böreği gibi düşünülüyor. Lakin işin mutfak kısmına, teknik kısmına geçtiğinde hiç de kolay değil.
Mayalanıyor mu?
Hayır.
Dinleniyor sadece.
Sadece dinlenme aşaması var.
Hı hı. Yani un, su, tuz katılıyor mu bilemiyorum. <laughs> Söylemiyorlar.
<laughs> İnanın, söylediğiniz 3 ana madde var ama oradan ötesi, gerisi aynen öyle.
<laughs> Söylemeyin <laughs> diyormuş ama belli zaten. Var. Gerisi başka şeyler var. Siz kendi yorumunuzu çünkü paylaşıyorsunuz.
Aynen öyle.
Daha modern hali ve daha lezzetli hali belki de.
Evet.
Geleneksel yöntemlerin o sağlıklı yönünü kullanıyorsunuz ama kendi yorumunuzu da katmışsınız.
Mutlaka. Kendi yorumumu kattım.
Çok başarılı.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili Ayten Birim, öncelikle kutluyorum sizi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir anne, bir kadın girişimci olarak sergilediğiniz bu başarı ve verdiğiniz bu hikaye bence çok değerli.
Sağ olun.
Programımızın da en çok ilgi gören kısımlarından biri olacağını düşünüyorum.
Çok
Gaziantep programımızda böyle değerli bir kadın girişimci ekran taşımanda mutluluğunu şahsım adına, ekibim adıma da yaşıyorum.
Çok sağ olun.
Sizi bulan ekibimizi de tebrik ediyorum bu arada. Temel anlamda lezzetimizi, hikayemizi, markamızı her şeyi konuştuk.
Evet.
Atladığımız yerler oldu mu bilemiyorum. Neler söyleyelim son olarak izleyicilerimize?
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Sabrın, emeğin ve azmin başaramayacağı hiçbir şey yoktur. En canlı örneği ben Ayten Birim ve Kömbe Han diyorum. Herkesi Kömbe Han'a bekliyorum.
Evet, yolu Gaziantep'e düşen herkesi mutlaka Ayten Hanım'a misafir olmasını diliyoruz. Muhteşem lezzetleri bir arada bulabileceğiniz yegane yerlerden biri.
Buyurun bekliyorum.
Programımız tüm hızıyla devam ediyor sevgili seyirciler. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.